Sizlerle Pragmatic'in sevilen oyunlarından bir tanesi olan dedemizin yanındayız. 36 bin liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, dedemizden harçlıkları koparmaya geldik. Hadi bakalım dedeciğim, at bize x'lerini, göster bize paracıklarını, biz de alalım. Haydi let's go. Güzel. X verirsen seviniriz buraya. 66 lira patladı. X at artık. 166 oldu. Artık bir X at. Allah seni kahretmesin. Dede dede. 2x geldi, aldık. Ama biraz kötü. Dedenin bu aralar ayarı bozuk ya. Vallahi dedenin bu aralar ayarı bozuk. Yeşil gelir. X at. Lan X at oraya artık be. 5 attı, aldık. Uzat bir de. 4 var, onu da aldık. Güzel güzel. Açık mavi. Evet. Yeşiller morlar. Çok güzel. Harika. Hadi biraz daha be. Hadi biraz daha be. 3 spin kaldı. Of of of. Ne yaptı lan o? Kaç x attı lan o? Çok x attı. Neyse bir tane daha yapıştıralım hemen. X ver. Dedem. Kaldır elini. 100 lira patladı. Aferin sana. 3x iyidir. 3x iyidir. Bravo. Açık mavi gelir. X at. Sarılar da tamam. X at. Güzel. Kırmızıları da çıkardın aradan. İyisin. İyisin iyisin. Hop kaçırdık. Yok ya dedim bu aralar valla performansını hiç beğenmiyorum. İki de attı, aldık. Belli bir X'in üzerine çıkarmıyor bizi. Nedendir bilinmez ama.
Oy 7 kaçtı be. 10 kaçtı be. Oy dedem. Oy dedem dedem. Dedemi kıstılar ya herhalde. Ben anlamadım ki bu aralar. Bu aralar dedem Nana Inko'larda yani. Kupalar da gelir. X at. Lan X at şuraya artık ya. X at ya. Dede dede. Şu işleri bize kaçırttırıyorsun ya dede. Allah seni bildiği gibi yapsın. Dede hadi ama. 0x ile bitirteceksin değil mi bizi? 2x attı bari. 2x falan kaçırıyoruz. Allah'ım delireceğim.
Bir dörtlük daha yapıştırdım o zaman. Kanka X alacağım mı artık? X. 3 daha 5 daha aldık. Güzel. Oo çok iyi. Biraz daha X lan. Ulan biraz daha X be. Kırmızılar patladı bu oğlum. 11x. Güzel, 4900 lira. Nice. Ve sen böyle şey yapar mıydın ya bize? 5x var, onu da aldık. Sarılardan kupalara kaydık. Güzel. Kum saatleri mavi de olur. Kum saati zor ya. 2, 4, 6. Attın mı lan 2'de kum saati? Atmaz ki. Atar mı hiç? Atar mı hiç? 3000 daha aldık. Güzel. Koy kasayalım. Koy kasayalım. 29.000 yapar bizi. Haydi devam. Haydi devam ki. 3x kaçtı? 3x aldık. Bu sefer aldık. Güzel. Devam ki. Hadi kankam. Hadi be. Dede bir kere verdin ya, tamam artık. Bir kere ödedin ya, tamam artık. Vallahi tamam artık yani. 5x daha attın, eyvallah. Bitti ki spin. Daha ne yapayım bu saatten sonra?
Gönder bir 4000. X kaçtı. Bu sefer geldi. Pembe yüzükler olmadı. Olmadı. Bir iki daha aldık. Nice. Belki bir şeyler daha olurdu be. Devam. 12 spin var hadi. Al şu üçü lan. Al şu üçü, bunu al bari. Güzel. Sarı. Nice. Lacivert kupalar. Adamsın. Bir X daha at. Sık lan şuraya. La oğlum bir X daha atsana ya. Bir X daha atsana oğlum. Kırmızılar. Belki mor açık mavi. X. Evet, X buraya lazım. Kesinlikle lazım. Adamsın sen. Hem de 5 attın. Güzel. Bir 3 daha 8 15x. Güzel. Aferin lan. Aferin lan dede. Dedeşko. Bir tane kum saati. Atmaz ki. Atar mı hiç? Atar mı hiç? 8x güzel. Dedeciğim 8000 lirayı basıyorum. Hadi bu da sana verdiğim son şanstır. 8000 lirayı bastık. Haydi let's go. Haydi let's go. 4 ile başladık. İyiyiz. Sarılar belki olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok oğlum. Maviler. X X X X X X X. Oğlum X at.
Dede daha ne olsun istiyorsun ya? Lan 356 lira çatlamış yer ya. Sen daha ne olsun istiyorsun ya? 2x. Te Allah'ım. Az önce niye atmıyorsun? Çakal Carlos. Bir tane yüzük at. Allah'ım çıldıracağım şimdi gene ya. Vallahi çıldıracağım şimdi gene. Ne oğlum bir kere tekte X atsana sen ya. Ha şöyle ya. Evet. Sarı. Bak bu 7'de kaldı. Bu 7'de kaldı. Evet. Gelsin X. Aferin. Ha şöyle ya. Yeşil. Güzel. Bir tane daha X. Bir kupa. Bir kupa yok değil mi gerçekten? Gerçekten bir kupa yok değil mi? 8 kaçtı. Eyvahlar olsun. Aha bu sefer aldık. Uzat ulan. Ah be. 31.000 yaptı ya. Bir tane daha almak yakışır ama şimdi. 12.000. Koyduk çocuğu hadi. <laughs> 12.000 koyduk çocuğu hadi. Hadi oğlum. Kaçtı. Tamam belli. Bu oyunun niyeti belli abi. 5 spinde bir şey vermiyorsa bu oyunun niyeti bellidir. Aferin. Süpersin. Canım dedem. Hay canını yediğim. Aha. Kaçan X'lere bak. Bir çılgınlık yapalım mı? Gel abi, Çeto çıldırdı. Patron çıldırdı, 20.000. Çeto çıldırdı gel. 20 binlik free spin aldık. Of. 4x bir de artıyla başladık. 4x ile başladık bir de 5 spin artıyla. Hadi bakalım. Dedem demek ki çıldırmamızı mı bekliyormuş? Ne yapıyormuş? Hadi. Neyse daha konuşmak için erken. Al lan şu 7x'i işte be. Şu 7x'i bir alsak var ya. Bizden iyisi yok da.
Bir 7 daha kaçırdık. Bravo. 7 kaçırmak da üstümüze yok. Maşallahımız var o konuda. Bir de 5 kaçırdık. Oh, bunu aldık. Nasıl aldık ya bunu? Terslik vardır. 5 yapma kanka. <clears throat> Diğer 5'i aldık. Combo yok ama. 6 spin 14x. 5x attı, aldık. Yap şu kombonu biraz. Bunun üstleri doludur. Adamsın. Sarı. İlla şöyle bağıracağız mı sana ya? 19x 5 spin 17.000 geri dönüş. Evet, attım buraya. Adamsın. Mor gönder. Başkan mor gönder be. 24.000. Daha 3 spin var. Mor. Patla lan biraz daha. Çatla lan biraz. Mavi. Sarı yeşil. Mor da olur. Sarı yeşil. Güzel. 2, 4, 5. Yeşil gelmez. Çok iyisin. Çok iyisin lan. Son spin. Son 2 pardon. Aldık. Burayı da aldık. Yüzük geldi oradan. Aa, burada bir taneymiş. Ulan. Fena inandım ha burada da yüzük olduğuna. 5 var. Oyna. Oyna. Oyna kanka. Bir tur daha oynasana. Güzel. 52.000. 53.000 olduk. Bu iş burada biter. Karla kapadık. Çeto çıldırdı ama iyi de oldu. Sevgili dostlar, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın abi. Görüşürüz. Bay bay.